Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Sorumuz şöyle. Bir torbada her biri 3'er kilogram olan 9 adet kırmızı ve her biri 6'şar kilogram olan 12 adet mavi top bulunmaktadır. Bu torbadan bir miktar kırmızı ile bir miktar mavi top alınıp boş olan ikinci torbaya atılıyor. Bu işlem sonunda ilk torbadaki topların ağırlıklarının ortalaması 5, ikinci torbadaki topların ağırlıklarının ortalaması ise 4 kilogram olmuştur. Buna göre ikinci torbaya atılan mavi topların sayısı kaçtır denilmiş 2017 YGS sorusu. Elimizdeki topların adetlerini ve renklerini yazalım. 9 adet 3'er kilogramlık kırmızı toplarım var ve 12 adet 6'şar kilogramlık mavi toplarım var. Önce bir torbadaydı, sonra bir kısmı diğer torbaya atılıyor derken aslında bir bölünme işi yapılıyor. Onun için lafı uzatmayalım. Bir birinci torbamız var. Bir de ikinci torbamız var arkadaşlar. İki torbaya paylaştırılıyor yukarıdaki tüm toplar. Birinci torbadakinin ağırlıkları ortalaması 5 kilogram olması istenmiş. Burası önemli zaten. İkinci torbadakilerin ağırlıklarının ortalaması da 4 kilogram olması istenmiş. Şimdi arkadaşlar buna mini paket tekniği diyoruz. Elimde sadece 3'er kilogramlık ve 6'şar kilogramlık toplar var. Bunu kullanarak sadece 3 ve 6, başka kilogramım yok. Bunu kullanarak aritmetik ortalamayı nasıl 5 yapabilirim? Başlayalım. Bir tane 3 kilogramlık aldım. Yanına bir tane de 6 kilogramlık aldım. Topla bunları 9. 2'ye böl 4,5. Aritmetik ortalamayı yukarı çekmek için 5 yapmak istiyorum ya. Bir tane daha 6 koyarım. Şimdi topla 6, 12, 3 daha 15. 3'e böl 5. Aritmetik ortalama tuttu mu? Tuttu. Mini paketim hazır. Demek ki bu torbaya hep bu oranda atmam lazım. Bir tane 3 kilogram atarsam birinci torbaya iki tane 6 kilogram atmam lazım ki bu aritmetik ortalama bozulmasın. Şimdi ikinci torbaya vakit kaybetmeyelim. Bir tane 6 kilogramlık aldım. Bir tane 3 kilogramlık. Bu defa aritmetik ortalamayı 4 yapmak istiyorum. Şu an 4,5 oldu. Azaltmak için az olan kilogramdan, yani 3 kilogramdan alırsam şu anda arkadaşlar 12. 12'yi 3'e böl. Toplamları 12. 12'yi 3'e böl. Aritmetik ortalama tuttu. İkinci torbadaki mini paketim de hazır. Şimdi bana ikinci torbaya atılan mavi topları soruyordu. Mavilerde 6'şar kilogramlık. Ona x diyelim. Sorunun sonunda x'i bulursak iş bitsin. Şimdi burada x tane 6 kilogramlık varsa onun 2 katı kadar bu oran tüm torbada da korunması lazım ki aritmetik ortalama değişmesin. Peki Birinci torbaya ne kadar kaldı? 12 adetin x tanesini yan tarafta kullanırsan 12 eksi x tane 6'şer kilogramlık birinci torbaya kaldı. 3 kilogramlıklardan da 9 tane vardı. 2x tanesini ikinci torbada kullanırsam birinci torbaya 9 eksi 2x tane kaldı. Değil mi? Şimdi buradaki oran nasıl olması lazım değerli arkadaşlar? Birinci torbada aritmetik ortalamanın 5 çıkması için her vakit, her zaman 6'şer kilogramlıkların sayısı, adedi 3'er kilogramlıkların 2 katı olması lazım. Hep ben mini paket şeklinde eklemem lazım ki aritmetik ortalamanın 5 kilogram olması bozulmasın. Onun için 12 eksi x'i 2 çarpı 9 eksi x 3'er kilogramlıkların 2 katı olayını getirirsem oradan oluşan denklemi kolayca çözebiliriz. Onu çok anlatmadım. X eşittir 2. Bana da zaten ikinci torbadaki mavileri soruyordu. Onu da ben buldum. Sorunun cevabı 2 olmuş olacak. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bir toplulukta yaşları 5 olan 19 çocuk ile yaşları 9 olan 11 çocuk bulunmaktadır. Bu 30 çocuktan her biri tiyatro ya da halk oyunları kursundan birine katılmışlardır. Tiyatro grubunun yaş ortalaması 6'dır. Halk oyunları grubunun yaş ortalaması 7'dir. Buna göre tiyatro grubundaki çocukların kaçı 5 yaşındadır denilmiş. İlk soruya bakarak bu soruyu ben kendim oluşturdum arkadaşlar. Hemen hemen benzer soru. Durdurup bir kendiniz de deneyebilirsiniz. Çözüme başlayalım yine. Elimde ne var? Yaşları 5 olan 19 çocuk. 5 yaşında 19 çocuk var ve yaşları 9 olan 11 çocuk. Bunları not alalım. 2'de bir soruyu okumayalım. Yaşları 9 olan 9 yaşında 11 çocuk. Yine iki gruba ayıracağım ama bu sefer torba değil, tiyatro halk oyunları diye. Birisi tiyatro kursu, diğeri de halk oyunları grubu kursu. Tiyatro grubundakilerin yaşlarının aritmetik ortalamasının 6 olmasını istiyorum artık. Ve halk oyunları grubundakilerin yaşlarının toplamı bölü adedi diyoruz ya, ortalamasının 7 olmasını istiyorum. Bunlar istenenler. Yine mini paket yapacağım. Bu defa elimde kilogram yok, yaş var. Yani 5 ve 9 yaş var. Çocuklar sadece bu yaşlarda, başka yaşım yok. Ve ortalamayı 6'ya tutturmak istiyorum arkadaşlar. Ne yaparım? Bir tane 5 yaşında çocukla bir tane 9 yaşında çocuğu alırsanız topla 14, 2'ye böl 7. Bir tane de 5 koyarsanız 19'u 3'e bölerseniz 6 küsür gelir. Yine 6 olmadı ama 3 tane 5 15, 9 daha 24. 24'ü 4'e bölersem aritmetik ortalamam şu anda oldu. Mini paketim hazır. Tiyatro grubundaki mini paket bu. Yani 5 yaşındakilerin sayısı 9 yaşındakilerin sayısının 3 katı olması lazım. Hep bu mini paket şeklinde atmam lazım. Geldim halk oyunlarına. Şimdi de aritmetik ortalamayı 7 yapmak istiyorum. Ama bu kolay değil mi? Bir tane 5, bir tane 9 alırsanız, eşit sayıda alırsanız aritmetik ortalama halk oyununda hep 7 çıkar. Ne sormuştu? Tiyatro grubundaki çocukların kaçı 5? Tiyatro grubundakilerin 5. Onlara 3x diyelim çünkü 3'ün katı 3 tane. 9 yaşındakileri de x demem lazım. Geri kalanları düşünelim.
5 yaşında 19 çocuk vardı. 3x'ini tiyatroda kullanırsam halk oyunları grubuna 19 eksi 3x. 9 yaşında 11 çocuk vardı. X tanesini tiyatro grubunda kullanırsam 11 eksi x tanesi de halk oyunları. Buradaki ilişki neydi? Adetleri aynı olması lazım. Birbirine eşit olması lazım ki 5'lerle 9'ların sayısı aritmetik ortalama her zaman 7 çıksın. Onun için bunları eşitleyip denklemi çözersem x'i 4 buldum. Bana sorulan x değil 3x'lik kısım, yani tiyatrodaki kısım 3x, yani cevabım 12 olacak. Diğer soruda yaz arkadaşlar. Bu da güzel bir soru tarzı. Üniversite sınavında çıkmış daha önceden. Hafiften değiştirerek sorduk tabii ki. Bir spor salonuna üye olan kişilerin sayıları ve yaşları aşağıda tabloda verilmiştir. 17 yaşında 10 kişim var. 26 yaşında 20 kişim var. 22 yaşında da 25 kişim var. Bu üyelerden seçilecek ve yaş ortalaması 23 olacak grup. Yaş ortalamasının illaki 23 olmasını istiyor. En fazla kaç kişiyle oluşturulabilir denmiş. Yaş ortalamasının 23 olmasını istiyor. İstenen ortalama ne? Yaş ortalamasının 23 olması. Buradaki hangi yaşlar istenen ortalamanın altında? 17 ve 22 değil mi? Bu yaşlar istenen yaş ortalamasının altında. Bu istenen tutturulması gereken yaş ortalamasının üstünde olan sadece bir yaş var, 26. Şimdi mini paket yaparken arkadaşlar, paket 1 dediğim, bu sefer şöyle yapmam lazım. Yani bir alttan bir üstten almam lazım. Mesela 26 yaşında aldım bir kişiyi. Yanına 22 yaşından bir kişiyi koydum. Toplarsam bunların aritmetik ortalaması 23 olur mu? Hayır. Bir tane daha 22 koydum. Topladım 3'e böldüm. Ha, yine olmadı. Bir tane daha yaparsam, evet şu anda arkadaşlar aritmetik ortalama, hepsinin aritmetik ortalaması, 4'ünün aritmetik ortalaması 23 olur. Burada mini paketim hazır. Şöyle de düşünebilirsiniz. 26 birer tane 22'lere verirse onları birer tane artınca 26 da 23 olacak. Hepsi eşitlenmiş gibi de pratik bir şekilde düşünebilirsiniz. Paket 1 hazır. Paket 2 bu sefer 26 ve 17 kullanacağım. Değil mi? Şimdi ne yapalım? Bir alttan bir üstten almam lazım ki aritmetik ortalamayı tutturalım. Sadece alttakilerle aritmetik ortalama tutmaz. Ya da sadece üsttekiyle. 17 koydum. 26 26 paketim tuttu mu? 23 oldu mu aritmetik ortalama? Evet. İkinci paketim de hazır. Bunları toplayıp hızlıca siz de test edebilirsiniz. O detaylara çok girmedim arkadaşlar. Şimdi bu paketler hazır ama bana ne demiş? Bu grup en fazla kaç kişiyle oluşturulabilir demiş. Bunu çözmek o kadar mantık yürütmek kolay olmayacak. Yani grup en fazla kaç kişiyle oluşturulur diyor. Şimdi hep bu paketlerce atmam lazım. Bu oranlar kullanması lazım. Mesela paket 2'de 17 yaşındaki kişi sayısı x ise onun iki katı kadar 26 yaşındaki kişi olması lazım. 2x kişi olması lazım. Paket 1'e ne kaldı?
Toplam arkadaşlar, değil mi? 26 yaşındaki kişilerin sayısı 20 idi. Paket 2'de 2x tanesini kullanırsan 20 eksi x kişi 26 yaşındaki kişi paket 1'e kaldı. 22 yaşındakilerin toplamı da onun 3 katı olması lazım. Yani 3 ile 20 eksi 2x'i çarparsam 60 eksi 2x kişi. Bunlar, bu oranlar sağlanırsa paket 1 ve paket 2'ler içindeki minik oranlar tüm pakete de yayılırsa ancak tüm gruba da yayılırsa yaş ortalaması 23 çıkar. Yani oraya dikkat edelim. Şimdi tüm kişileri yazalım arkadaşlar. X artı 2x artı 20 eksi 2x artı 60 eksi 6x. Bunları toplarsam 2x'ler birbirini götürür. 60 20 daha 80 artı x eksi 6x'ten 80 eksi 5x eder. Şimdi en fazla kişi olması için x'i alabildiğim kadar küçük almam lazım. X'i küçük alırsam daha fazla çıkıyor. Peki x'in küçük alınması bir şeyle alakası var mı? Var. 60 eksi 6x dediğim benim 22 yaşındaki kişilerin sayısı 25'ten küçük olması lazım. Yani 25 kişi var en fazla. Küçük eşit olması lazım. Buradan 6x'i karşı tarafa, 25'i bu tarafa alırsam 60 eksi 25 35 edecek. X'in minimum ne olması lazım? Tam sayı, bir de onu düşünelim. 6 olması lazım. X'e en az 6 değerini verebilirim. 6 diğer yaşları da sağlayacaktır. Onları da kontrol edebiliriz. Bu sefer toplam kişi 80 eksi 30'dan en fazla 50 kişi olabilir. Sorunun cevabı 50'dir arkadaşlar bu sorumuzun. Bu sorumuz da bu kadar. Yine kaliteli bir soruydu. Sıradaki soru, bir yabancı dil kursunda A, B ve C sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla 32, 37 ve 33'tür. A ile B sınıfındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 34, B ile C sınıfındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 36'dır. Sorumuzda iki seçenek var. A, 3 sınıftaki öğrencilerin hep birlikte yaş ortalaması kaçtır? B, bu 3 sınıfın toplam nüfusu 100'den fazla ise A sınıfı en fazla kaç kişiden oluşmaktadır diyor. Şimdi ben A'daki herkesi 32 yaşında alırsam, B'deki herkesi de 37 yaşında alırsam, C'deki herkesi de 33 yaşında alırsam bir kere aritmetik ortalamalar sağlanır. Şimdi önemli olan A ile B'nin yaşlarının aritmetik ortalamasını kaç yapmak? 34 yapmak. Hangi oranda alırsam 32 ve 37 yaşındakileri aritmetik ortalama 34 yapar diye deniyorum arkadaşlar. 32, 37 aldım. Bunları toplarsam ne olacak? 69. 2'ye bölersem ne olacak?
Hem 34,5, bir tane daha 32 almam lazım ki 34'e çekeyim. Olmadı. Tekrar 37 alırsam oran yine tekrar 34,5'a. Ama tekrar üçüncü bir defa 32 alırsam oranın tuttuğunu görebiliriz. Yani A ile B sınıflarında bu oranda olması lazım. 2 tane 37 yaşında kişi alırsam, B sınıfından kişi alırsam 3 tane A sınıfından kişi almam lazım. Şimdi B ile C sınıfındakilerin birlikte yaş ortalaması 36 idi ya, bunu nasıl sağlarız? 37, 33 alırsak oldu mu aritmetik ortalama? Hayır. Aritmetik ortalamayı yukarı çekmek için 37'yi daha fazla almam lazım. Şimdi 33 tane 37, bir tane 33 olursa oldu mu? Oldu. Bunun da B ile C'lerin de aritmetik ortalaması tuttu arkadaşlar. Onları siz de toplayıp bölerek ya da pratik bir şekilde görebilirsiniz. Benim mini paketlerim hazır. Hep bu oranlar korunmalı. Tamam. Hep bu oranlar korunmalı. Dikkatimi çeken şey ortak olan ne? B'ler. B her ikisinde de var. Birisinde B 2'nin katı olması lazım. Birisinde B 3'ün katı. Onun için her ikisinin de sağlayan sayı yani 6 ile başlayayım. B sınıfında 6 kişi olursa C sınıfında 2 kişi olması lazım. Oran korunması lazım. A ile B sınıfında 6 kişi olursa değil mi? Onun da 3 katı aldık ya. 3'ün de 3 katı olduğu için A sınıfında 9 kişi olması lazım. Şimdi bu oranda kişiler olursa hem kendi yaş ortalamaları sınıflarının 32, 37, 33 tutmuş olur. Hem de A ile B'nin 34, B ile C'nin aritmetik ortalaması 36 olmuş olur. Şimdi 3 sınıftakilerin birlikte yaş ortalamasını bulurken A sınıfında 9 kişi, B sınıfında 6 kişi, C sınıfında 2 kişi diye 9 tane 32'yi, 6 tane 36'yı, 2 tane 33'ü toplar. Şahıs sayısına 9 artı 6 artı 2'ye bölersem, bu hesaplamalarda hata yapmadıysam arkadaşlar 576 bölü 17'den bunların hepsinin ortalaması 33,88 çıkıyor. Şimdi bunu 33,88. Gelelim ikinci şıkka, yani toplam nüfus 100'den fazlaysa. Şimdi ben bu oran arkadaşlar direkt 9 kişi değil, 9x kişi, 6x kişi, 6x kişi ve 2x kişi diyelim. Ama 6x'i iki defa saymayacağız. Ona dikkat edelim. Evet, A sınıfında 9x kişi var. Artı B sınıfında 6x, C sınıfında 2x kişi toplarsak az önce de bunu toplamıştık aslında 17x ve bu 17x toplam nüfus 3 sınıfın toplamı 100'den fazlaysa 5 kurtarıyor mu? Hayır, 85 eder. X minimum 6 olması lazım. X minimum 6 olursa A sınıfında en az kaç kişi? A sınıfının mevcudu 9x'ti. 9 çarpı 6'dan A sınıfının mevcudu en az 54 olur. Bu sorumuzun cevabı da bu şekilde.